Bronşit başlangıcı diye halk arasında çok söylenen bir tabir vardır. Halbuki biz tıp uzmanlarında böyle bir tabir bulunmamaktadır. Dolayısıyla bir hastalığın başlangıcı, sonu diye teşhis koymamaktayız. Hastalıkların hafif şekilleri, orta şiddette olanları ve daha ağır olanları vardır. Eğer başlangıcı sözünü duyuyorsanız, bu aslında o hastalık vardır ama çok şiddetli boyutlarda değildir anlamına gelir. Yoksa zatürrenin, bronşitin başlangıcı olmaz. Ee, bu başlandığı anda yakalanmış anlamı taşımaz. Sadece o hastalık vardır, o teşhis konulmuştur. Ancak şiddet derecesi çok ağır değildir. Örneğin astımda veya alerjik bronşitte bizim ağırlık sınıflandırmalarımız bulunur. Örneğin hafif ve aralıklı, inatçı ve orta şiddette, inatçı veya ağır ve çok ağır hasta gruplarımız ayrılmaktadır. Biz hekimler kendi aramızda konuşurken hafif aralıklı astım, orta şiddette ve inatçı bronşit gibi sözler kullanırız. Ancak hiçbir zaman tıp dilinde bir hastalığın başlangıcı diye bir tanı bulunmamaktadır.